Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler. Çok değerli bir konuğumuz olacağını söylemiştim sizlere. İşte o bağlantıyı hemen gerçekleştirelim, konuşalım istiyorum. Karşımızda Ege Turistik ve İşletmeler Konaklamalar Birliği Başkanı ve Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Mehmet İşler var. Hoş geldiniz Mehmet Bey yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar. Günaydın, iyi sabahlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de iyi sabahlar diliyoruz. Aslında geçtiğimiz günlerde bir çağrınız vardı. Onun üzerine ben de ulaşmak istedim sizlere. Onu konuşalım istedim ama öncesinde genel değerlendirme yapalım istiyorum. Acaba salgın döneminde turizm sektör ne durumda?
Efendim bu salgının en fazla vurduğu sektör turizm oldu. Çünkü salgın demek, izolasyon demek, turizm ise sosyalleşme demek. Bu iki kavram birbirleriyle zıt düşen, taban tabana zıt düşen iki tane kavram. Sosyalleşmeyi ve birlikte olmaklığı bir barış sektörü olan turizmin içerisinde bulurken, diğer taraftan da pandemi kişiyi bireyselleştiren ve mümkün olduğu kadar aradaki ilişkileri izolasyonla korumaya çalışan ayrı bir olgu. Dolayısıyla da burada bütün sektörler bundan faydalandı. Ancak turizm sektörü bundan en büyük zarar gördü. Faydalandı derken şunu demek istiyorum. Diğer sektörler az da olsa çok da olsa fatura kestiler 12 ay boyunca. 12 ay boyunca hiç olmazsa istihdamlarının bir kısmını koruyabildiler ama bugün restorancılar, uçakçıların bir kısmı, özellikle charter yapanlar ve bunların dışında en önemlisi ise konaklama sektörü, rehberler ve ajantalar, bunlar maalesef tüm sektörlerin içerisinde en ağır darbe yiyen, en ağır yükü taşıyanlar oldu. Tabii devletimiz bu konuda bir takım teşvikler ve teşvik paketleri açıkladı ancak bu paketlerin hepsi hemen hemen tüm sektörleri kapsadı. Turizm sektörüne özel bir model, özel bir teşvik paketi açıklanmadı. Oysa bizim en büyük isteğimiz bütün bu yükü omuzlarında taşıyan turizm sektörünün diğer sektörlerden ayrı olarak doğal olarak en çok ağır yükü omuzlarında taşıdığı için de onlara özel bir paketin açıklanmasıdır. Ve biz bu dönemde şimdi hemen hemen tüm restorancılar kapalı, otellerin %85'i kapalı ve bunlar şu anda pandemiden dolayı açık olanlar ise %10-15 civarında bir dolulukla devam ediyor ki bu hiçbir şey değil. Sadece kalifiye elemanlarını kaybetmesinler diye açık bırakıp bu maliyetleri üstlenmiş olanlardır. Dolayısıyla pandemi turizme hiç iyi gelmedi ve en ağır darbeyi, en ağır faturayı da turizme ve turizmin paydaşlarına vermiş oldu.
Peki bu beklediğiniz destek paketinde neler olmalı acaba?
Şimdi bizim en büyük sorunumuz sektör olarak şu anda finansa ulaşabilmek. Biliyorsunuz ki 2020 yılı bir kayıp yıl oldu. 2020 yılında açıklanmış olan paketlerle 2021'e kadar bunu yüzdürelim diye düşündük. Ancak 2020'deki paketlerin dışında gözüken o ki 2021'de de durum çok parlak gözükmüyor. Çok kötü de değil, çok parlak da değil ama bizim en büyük ümidimiz şu anda sektör olarak aşı.
Hı hı.
Eğer aşı globalitede, yani bugün hem kendi ülkemizde hem de diğer ülkelerdeki pozitif algıyı yönetir ve sahada gerçekten başarılı olur, insanların birbirleriyle seyahat etme isteklerini ve arzularını güvenli bir ortama taşırsa 2021'i biz 2020'den daha iyi geçiririz.
Evet.
Ama 2019'un gerisinde kapatırız.
Hı hı.
Ancak aşı istediğimiz <clears throat> sonucu vermezse, ki aşı pozitif bile olsa muhakkak 2021'de biz tekrar bu hijyen kurallara çok dikkat edeceğiz. Maskeye ve temizliğe ve mesafeye. Ve 2021 yılında da sektör zorlanacak gözüküyor. Buna göre ne istiyoruz? Bir, 20'deki kayıplarımızı 21'e taşıdık. 21'de de istediğimizi elde edemediğimiz zaman bir finans modeli istiyoruz. Bu nedir? <clears throat> Bugün bankalar faizler %20, 22, kimisine göre 25'e kadar verebiliyor. Bu çok yüksek bir rakam.
Hı hı.
Aynı zamanda da herkesin sektörde kredi limitleri dolmuş durumda. Ve devlet bankalarındaki limitler de belli. Exim Bank'a gittiğimiz zaman da teminat karşılığı kredi veriyor. Dolayısıyla sektörün şu anda finans kaynağına ihtiyacı olduğu için yeni bir modellemeyle, yeni bir finans modellemesiyle turizm sektörüne özel bir destek paketi gerekiyor. Bunun dışında olması gereken şey TGA ile birlikte, yani Turizm Geliştirme Ajansı ile birlikte yurt dışında ciddi bir Türkiye algısının tanıtımının, özellikle sağlık altyapısı güçlü olan ülkemizin aşılamayla birlikte güvenilir bir ülke ve turizm için gelmeleri gereken bir ülke olduğunun algısının çok iyi işlenmesi lazım ki misafirleri, turistleri biz getirtebilelim. Bunun dışında olan şey, kaybolmuş olan kalifiye elemanlarımıza verilen destekler çok cüz'idir. Bir insanın normal hayatında yaşam standartlarını koruyacak durumda değildir. Bir an önce onların da standartlarını yükseltilerek başka sektörlere gitmesini engellemek adına yeni teşvik modellerinin çıkması lazım. Bildiğiniz gibi devletimiz geçen sefer SGK ve muhtasarları ertelemişti.
Hı hı.
Ancak onların erteleme dönemleri şimdi tam bu aşamada tekrardan ödeme sürecine girdi. Ama bizim otellerimizin çoğu kapalı. Yani bir fincan çay, bir fincan kahve bile faturası kesmediğimiz için bunların ödenme zorunluluğunun ertelenmesini istiyoruz. Ve sektördeki bir takım böyle vergisel yükün de 2021'den sonrasına ertelenmesini istiyoruz. Bakın bizim rakiplerimiz Avrupa'da hibe aldılar.
Rekabetçi bir sektördür turizm.
Evet.
Biz şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik koşulların realitesini düşünerek diyoruz ki bize hibe vermeniz, rakiplerimizle mücadele etmemiz için çok önemli bir destektir. Ancak gerçekleri de görerek hibe yerine ertelemeleri talep ediyoruz. Bu gemiyi 2021'i sağlıkla yüzdürüp 22'ye yanaştırabilmemiz için muhakkak bu ertelemelerin yapılması lazım, ötelemelerin yapılması lazım. Bu da sektörün aslında realist bir yaklaşımındır. Hibe yerine ertelemelerle ben sana borçlu kalayım, kazandığımda da ödeyim mantığıyla giden bir yaklaşımdır. Devletin muhakkak bu çağrıyı göreceğine ve bu konuda destek vereceğine inanıyorum. Zaten şu ana kadar globalitede, yani tüm sektörler içerisinde devlet elinden gelen maksimumu yaptığına inanıyorum. Ancak dediğim gibi burada en ağır faturayı ödeyen turizm sektörü olduğu için aslında bu sektöre özel, bundan sonrası için özel bir paket açıklaması lazım, özel bir destek vermesi lazım. Bunun birinci maddesi de finansa ulaşmak ve finans kaynağına ulaşmak ve turizm sektörü için özel bir takım biraz önce anlattığım desteklemeleri yapmalarını istiyoruz.
Aslında oldukça da uzlaşmacı bir istekten bahsediyorsunuz.
Tabii ki efendim, çünkü rakiplerimiz, en büyük rakibimiz bizim Yunanistan ve İspanya. Şunun altını çizmek isterim değerli kanalınızla tüm hemşirelerimize ve izleyenlerimize. Avrupa Birliği hepinizin de öngöreceği gibi 2021 sezonunda bir cebinden paranın bir cebine girmesi için Avrupa Birliği içindeki ülkeler arasındaki seyahate izin verecek.
Hı hı.
Tabii ki burada lobi ve kulis çalışmaları ve politikanın bir takım baskıları gelecektir. Bir takım böyle buradaki uzlaşmasal tavrı gelecektir. O tavırlardan sonra Avrupalı tur operatörleri de bizler gibi çok para kaybetti. Onlar en sonunda yapacakları baskıyla Türkiye'deki iyi ve fiyat kalite makasındaki iyi ürünü pazarlayarak kendi durumlarını kurtarmak adına ve ellerindeki bekleyen uçaklarını pazarlamak adına geçen sene bunu denediler ama başaramadılar. Çünkü ihtiyaçları yine vardı. Bu sene de yine Türkiye'ye geç de olsa, biraz gecikmeli de olsa bir şans vereceğine inanıyorum. Hele hele en son Alman Dışişleri Bakanı Maas geldiği zaman Sayın Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu ile yaptığı toplantı sonucunda <clears throat> platformlara ve sahaya pozitif sinyaller verdiler.
Evet.
Biz bunu öngördüğümüz için her ne kadar ilk başta Avrupa Birliği içerisinde seyahat açılsa da bir müddet sonra bir iki hafta içerisinde de Türkiye'yi de bu kulvarın içine alacaklarına inanıyorum. Tam bu aşamada biraz önce söylediğim gibi Türkiye'nin TGA ile Turizm Geliştirme Ajansı'ndaki katkı paylarıyla birlikte bir önceki dönemden, bu karardan önce bütün oradaki görsellerin bulunduğu, broadcast dediğimiz televizyon kanallarında ve mecralarda Türkiye'nin tanıtımı yapılması lazım. Türkiye bunu hak ediyor. Altını çizerek söylüyorum.
Türkiye bugünkü pandemiyle mücadeledeki vakalar ve ölüm sayılarıyla birlikte Avrupa ile kıyasladığı zaman başarılı. Bugün aşılama olayının programına baktığımız zaman da çok hızlı bir aşılama altyapımızın olduğunu görüyorum. Bu aslında Türkiye için algı yönetiminde ve turistin Türkiye'yi güvenli ülke olması görme konusunda çok önemli bir kozumuz. <clears throat> Geçen sene biz bir şey daha yaptık. <clears throat> Pardon. Ön alma konusunda güvenli otel sertifikası çıkarttık. Avrupa'ya bir örnek oldu bu turizm sektörü için. Bugün Avrupa bunu biliyor. Avrupalı turist geçen sene bunu test etti. Yeter ki bizim önümüz açılsın.
Evet.
Yeter ki turizm sektörüne destekler verilsin. Turizm sektörü kendi yolunu açabilecek güce, iradeye ve öngörüye sahiptir.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde bir çağrınız da oldu aslında. Ona da şahit olduk. Burada hatta aktardık haberini de. Aşı sıralamasında öncelik verilmesi gibi bir talebiniz vardı, değil mi?
Evet, doğru. Şimdi efendim <clears throat> hepinizin bildiği gibi sosyal bir sektör olan turizm sektöründe hala hazırda açık olan tesisler var ve bu tesislerdeki çalışanlarımız var ve bunlar doğal olarak o tesislere gelen insanlara hizmet veriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu temasın getirdiği riski azaltmak için bu açık tesislere öncelik verilmesi lazım. Ayrıca bir de antikor oluşabilmesi için de biliyorsunuz ki bu sene Mayıs ayında Şeker Bayramı ile başlıyoruz 12 Mayıs'ta.
Evet.
Ve 12 Mayıs öncesinden de Mayıs başında eğer yani her şey çok iyi giderse, planlandığı gibi giderse, aşı planlaması iyi olursa, iyi senaryodan bahsediyorum. Bizim bir Mayıs başı gibi sezonu açmak gibi bir beklentimiz var.
Hı hı.
Bu iyi senaryodur. Peki kötü senaryo nedir diyecek olursanız, Haziran'ın 15'i 20'si gibi açma planımız var.
Evet.
Daha da kötü senaryo ne derseniz, eğer bu mutasyona uğrayan varyant virüsün farklı türevleriyle aşının da sonuçları alamazsa zaten hemen hemen tüm Avrupa'da ve dünyada yeni bir kapama modelinden bahsedeceğiz ki bunu şu anda düşünmek veya hayal etmek bile istemiyoruz. Bu üç tane senaryonun içerisinde iyi senaryoyu ele alacak olursak sektörün aşılama yöntemi ile bulaş riskinin azalması için muhakkak bir temas söz konusudur.
Hı hı.
Bulaş riskinin azalması için muhakkak aşılamanın öncelikli sektör olarak alınmasında fayda var diye öngörüyoruz. Bunu iyi senaryoyu baz alarak, kötü senaryo olduğu zaman zaten başka şeyleri konuşmaya başlayacağız en kötü senaryoda ama umut ediyorum ki hem insanlık için, hem ülkemiz için, hem dünya için iyi senaryolar olsun.
Evet.
Artık bu pandeminin getirmiş olduğu bu baskıyı ve krizi atlatalım istiyorum. Ve bu yüzden dolayı da aşılamanın turizm sektörü için çok önemli olduğunu, bakın altını çizmek istiyorum. Mart 15'inden itibaren restoranların açılma ihtimali olduğunu öngörüyoruz.
Hı hı.
Öyle de olursa, yani bir aşılama periyoduna alırsa, hiç olmazsa Mart 15'te izin verildiği zaman kafelere ve restoranlara Food court dediğimiz yiyecek sektörüne aşılanmış insanların hizmet vermesi. Tabii ki mutasyona uğramış virüs dahi bile olsa burada muhakkak ki mücadelede bir adım önde olacağızdır. Biz bunu öngördüğümüz için seslendik, sesimizi duyurmaya çalıştık. Bu konuda da sizlerin çok büyük desteği ve katkısını görüyoruz. Etik Yönetim Kurulu olarak ve Egeli Turizmciler olarak bu konudaki anlayışınız, sezginiz ve destekleriniz için de tüm yönetim kurulu adına da ayrıca minnettarım.
Estağfurullah.
Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Peki 2021 yılı ne olacak? 21 yılının beklentisi, çünkü tedarikçi dediğimiz turizm sektörü 54 tane yan sektör yerine şu anda 61 sektörü destekler oldu.
Hı hı.
Ve bu kadar büyük bir interlantı olan, yani temas interlantı olan bu sektörde bütün tedarikçi firmalar, esnaf kardeşlerimiz 2021 ne olacak diye soruyor. Biraz önceki dediğimin üstüne şunu ilave etmek istiyorum. Bizim beklentilerimiz 19'dan kötü, 20'den iyi, 19'un rakamlarını ise 2023'te yakalayacağımızı düşünüyoruz. Bu sürecin bir 2-3 yıl daha gideceğini en aşağı, aşılamanın gene bir 2-3 yıl süreceğini ama bu arada maske, mesafe, temizliğe dikkat edilmesi gerektiğini ama 2023 ile beraber de yavaş yavaş artık normalleşmenin başlayacağını ve beklentisi içindeyiz biz.
Hı hı.
Bir başka konu daha var burada. Turizm sektörü güvenli otel sertifikasıyla Türkiye'deki bulunan birçok kurumlar içerisinde eğer yarın tatil başladığı zaman, yarın seyahat başladığı zaman, yarın bu konudaki turizm sektörü start verdiği zaman en güvenli olan platform ve mecraların olduğu yerlerdir. Çünkü bizi bağımsız denetim kurullarıyla beraber çok önemli uluslararası firmaların koyduğu kriterlere göre işletiyoruz. Bu konuda geçen senede rakam ve vaka sayılarına baktığımız zaman otellerin içerisinde değil ama yazlık yerlere gelen ve denetimin olmadığı yerlerdeki temaslardan daha çok bulaş riskinin arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Oysa şunu söyleyebilirim, oteller bu konuda güvenli otel sertifikası ve hijyen kurallara en yüksek ve maksimum uyduğu için toleranssız ve hiç bu konuda ödün vermeksizin olduğu için biz şu anda erken rezervasyon adı altında sektör yazın satışlarına devam ediyor. Vatandaşımız bunu aldı. Geçen yıl herkes bunu aldığı gibi bu sene de zaten hepinizin bildiği gibi seller, deprem vesaire.
Hı hı. Evet.
Yani gerçekten insanoğlu seyahat etmeyi seviyor, ruhuna yarıyor.
Tatile ihtiyacımız var.
Lüks olmaktan öte artık bir ihtiyaç.
Evet.
Şimdiden ben değerli vatandaşlarımızın da erken rezervasyonları çek etmeleri %40'lara %50'lere varan şu andaki avantajlı fiyatlardan yazlarını planlamalarını da sizler sayesinde dile getirmek isterim efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Umarız dediğiniz gibi iyi senaryoyla karşılaşırız. Hepimiz bir an önce kurtuluruz, rahat bir nefes alırız. Son olarak var mıdır söylemek istedikleriniz?
Efendim, sesimiz ve soluğumuz olduğunuz için, Ve İzmir'in nefesi olduğunuz için sizlere ve değerli ekibinize ve kuruluşunuza turizmciler adına minnet ve şükranlarımı iletirim.
Estağfurullah.
İyi yayınlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Ege Turistik ve İşletmeler Konaklamalar Birliği Başkanı ve Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Mehmet İşler bizlerle birlikteydi. Şöyle bir turizm sektörü değerlendirmesi yaptık birlikte. Kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz ve Uyandırma Servisini böylece noktalıyoruz değerli izleyenler. Saat